Oh.
Spike'ı bana verir misiniz?
Arkadaşlar internet kesildiği için gittim. Geri geldim ama. Güzel. Geri geldim. Evet, bir boşluk hissetmeyenler artı 100.000 yazsın. Aa, canlı yayından girmiş. Aa, Doruk Uyumaz diye birisi. Ben bunu takip ediyorum ya. Video URL'yi kopyala diyelim. Ve buradan çıkarım.
Prepare for hellfire.
Şimdi chat'e linki atalım. Tamam. Linkimizi attık kardeş. <laughs> Beleş abone. <laughs> Evet arkadaşlar, devam edelim böyle konuşmaya. Evet arkadaşlar. 3-5 like olduğunda böyle konuşmaya bırakacağım. 5 like, 5. Ona böyle gelmez. Pingime tüküreyim. IQ 42 ping, 42 ping. Kesinlikle yayın gitti. Teşekkürler. J E V A K. Aa, Windows 11 geliyormuş. Windows 11 geliyormuş. Daha yeni öğrendim. Haberlerde gördüm. Windows 11, Windows 11, Windows 11.
Last player standing.
Geldi geldi, bırakma Spike'ı.
One enemy remaining.
Oh! Bizde ah!
Good thing I was with you. Yes?
Aga be, operatöre başına gitti ama en azından kill aldı. Sage. Sage abone oldun mu? Phantom'ımızı alalım, anamıcı dalalım. Aa, bıç san. Aa, elimde bıç varmış. Sage heal verebilir misin? E. Teşekkürler. Birisi arka baksın. Giriyorum ben.
Gel adam geldi.
Ya Brimstone balonu.
Şu Brimstone öldür. Teşekkürler. I like. Evet chat.
Look your enemy in the eye. It helps with accuracy.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle konuşmaya. Oy, operatör aldım. Operatör aldım. Bir kereliğine B'ye gitsek olur mu?
Kanka benimle niye geliyorsun?
Ben yanlışlıkla vandal aldım. Puh.
For you, hermanita.
For you, Homerita.
Still inside.
Go ahead.
There.
Okay.
There.
Burası varmış. Şuraya bakalım. Peki vurdum.
Cutting their
Aa, kör oldum. Her like bir kör oldum ben.
Prepare for hellfire!
Aha. Bir arka mı seziyorum? Hep sen mi arka atacaksın? Buraya?
Last player standing. One enemy remaining. Clutch.
GG. 3 vurdum direkt.
Last round in the half.
9 kill, 9 kill, 7 kill, 5 kill, 14 kill. Takımı taşıyorum ilk defa. Nice.
Need a drop.
İyiymiş.
At kanka Spike.
Reyna iste atayım. Phantom iste atayım.
Tarayacağız tarayacağız, devam.
Phantom iste atayım Reyna. Neyse kendim de olabilir. Al bari. Ama çok güzel bir
Spike down B.
Amına koyayım ya.
Keşke bloklamasaydım.
Riva E var mı? Sage. Hadi be.
Last player standing.
Nasıl 60 60 66 vurabiliyorum ben?
Switching sides.
Heyecandım.
Nice enough to die in.
Sinirimden 66 yerine 60 60 dedim ya. Bırak. Beni duyuyorsan ses ver.
Evet, tabancayla ace nasıl atılır? Kısa video MP3 player. Ace atana kadar ve Fortnite'tan win alana kadar bu yayın bitmeyecek. Surprise. Bunlar B'ler. Hiçbiri ölmedi, güzel. Arka gelebiliriz. Onun dışında bunların B'ye geleceğini düşünüyorum. Oy, ölmüş bu da.
Spike down B.
Hemen enayi ghost'umuzu alalım.
Enemy spotted. One enemy remaining.
Bunu aldık.
Spike spotted B.
Bunu da alalım. Ve iki vurarak ilk turdan ayrılalım.
Reloading. I know what must be done.
Tamam. İki killimizi rahat bir şekilde aldık. Şu an rakip olarak görebildiğim tek olarak Reyna var. Onun da eli ısınık değil gibi, yoksa iyi oynayacakmış gibi duruyor. Elini hala ısındıramadı. <laughs> Gülmekten ölüyorum.
Yok kanka, atayım şunu.
Boğazım çatlayacak. <laughs>
It's down. Guns up. Get deadly.
Smurf'üm sanki. Evet, Smurf'sün. Smurf. Surprise. Tamam, yine A, yine A. Aa, yine be. Aklım benim gidiyor bu gece. Her like bir kör oldu. Dın dın dın. Ah, ah, ah. Her like bir kör oldum. Kör oldum. Gözüm acıyor, gözüm kanıyor demek. Bu videoda kör olma riski, körlük yaşayabilirsiniz.
Spike planted.
Kör olma riski yüksektir.
Reloading.
Uy, Ace mi geliyor?
Reloading.
Bir Ace mi sezdim orada? At oraya. Birazcık daha.
Last player standing.
Siz de şeyde kanka, içeride orada.
Reyna Ace gelsin.
One enemy remaining.
Hadi be.
Helal.
Aga bığımızı yazalım hemen. Olmazsa olmazımız.
Enemies close. Eyes up.
Aga bığımızı yazalım. Çat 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 çat. Çekelim her şeyi. Hop Phantom'ımızın da. Phantom'ımızın.
Niye gidiyorum tek?
Phantom'ımızı da. Phantom'ı. Phantom'da. Phantom'ımızı. Phantom'ımızı da alalım. Konuşamadım 2 saattir, sinirim bozuldu. Ve cama çıkmış. Herkes beni duyuyor, ne kadar güzel. Yankımdan anladım. Uf, hepsi burada. Ben ne yapacağım? Düşünsene kill alıyorum şurada. Helal.
Spike down B.
Aha, Spike düştü. Abi bu ne?
B.
Hepsi B.
Reloading.
Elim gitti.
Good attempt.
Biri.
Star.
Kadın.
Ah, geldi. Gitti. Geldi. Evet.
Spike planted.
Burada oyun mu oynuyoruz? Evet.
One enemy remaining.
Aynen. Hadi.
Last player standing.
Kaç. Allah. Kaç. Kaç attım. Kaç attım. Kaç.
A bow and arrow is old-fashioned. Sometimes old ways are best.
Bak şimdi. Sana katıl butonu hediye ederim. Şu an bana silah atıyorsun. Hemen. Aa, kırılacak.
Need a drop.
Can someone get this?
Vallahi kırılacak. Bana atsana. Ha. Ha. Hayır, atmadı. Atmadı. Seni kırıldı reportluyorum Sage. Bana silah atmadın diye.
Duvara öyle kurma. Üzerine atlayabiliyorlar. Gel buraya.
<laughs> Tamam, hadi arkamıza arka gideriz. Arka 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 arka. Allah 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 Allah.
Spike planted. You should run.
Son buraya.
Vallahi ace.
Last player standing.
Gelirlerse atarım.
Flawless.
Even with numbers, anything can still happen. Remember.
Aha. Aa, görüşürüz yayın. Kapandım beniyorum. Beni bırakma bir gece. Aa, Oyun Dünyası YT abone olmuş en son 2 hafta önce. Üzdün beni oyun dünyası. Bugün de mi sen gelecektin ya? Aha, bunlar bu sefer yanlış tahmin yaptık gençler. Gençler, gençler. No one bura. Her like bir sar oldum. Her like bir sar oldum. Ha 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 sar oldum. Ha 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 sar oldum. S s s s s sar oldum. Teyze bu sefer ölmeyeceğim. Teşekkürler sen hiç sen olmasan ne yaparım? Siz ikiniz ölün de ben onu keseyim. Ölsene sen.
Reloading.
Ölsene sen. Lütfen. Gıdımla gözüküyorum ya. O sobaya gitsin lütfen. Bana gelmesin. He, güzel. For you sen.
Spike planted.
7 canla ace atmak.
Last player standing.
Ama orada.
Out of charges.
Yeter artık. Bütün takım pusuyor karşı takımdan. Çevirdiler sadece pustukları için ya.
Bragging rights if you get first pick.
Sinirleniyor Doruk. MVP'si de gidecek. Doruk baba sinirlendi. Ellemeyin şu an onu. Yayın da gitti zaten. Hi. Hi. Evet, X'e tıklamamız gerekiyor sanırım. Ha, yayın gitmemiş. Ama olsun. Hi. Bak kesin iyi izle. Şimdi kesinlikle buradan geliyorlar. Sova at okunu.
Shock dart.
Oo. Aa. Bunlar niye hep buradan gidiyor? Sözleşiyor mu bunlar da biliyor yerlerini? Sözleşiyor bunlar kesin. Orada bunlar kesin dönecek, ben sana söyleyeyim. %1 milyon dönecek bunlar. Birisi öldü. Ya ateş atıyorum, nasıl vurabiliyorsun ya?
Last player standing.
Yemin ediyorum tek yaptıkları şey pusmak ya. Yani değiştirmeyi düşünüyor musun? Aha, geldi.
Spike
Kör oldum. Her like bir kör oldum.
Let's make a plan, then execute.
Yine A gelirlerse sinirleneceğim ha harbi. Yine A gelsinler sinirleneceğim.
Sage gelip buraya duvar atar mısın?
Amin baba, amin baba, amin baba, amin baba.
Let's fly.
Hayır, sen de rushlama. Çünkü ölmememiz gerek.
Ya. Ya. Ne tarıyor be?
Duvarda tepede.
Bence birimizi kaldır.
Geliyor.
Ben şuradayım. Birimizi kaldır ama lütfen noob birisini kaldırma.
Your duty is not over.
Tamam güzel.
Spike planted.
Right here.
Reloading.
Revealing area.
Al işte. Submit bro. Aa, bir izleyici. Evet. Coşuyoruz, bir izleyici geldi sonunda yayınıma. 2 saattir yayınıma kimse gelmiyor ve sonunda bir izleyici geldi. Konfeti patlatacağım, bekle.
Last player standing.
Woo! Konfeti patlattım. Oha. Bir izleyici geldi sonunda. O kadar 30 aboneyim, bir izleyici geldi.
One enemy remaining.
Let them try to get through me.
Oha, izleyici geldi. Bir izleyici yoruma bir şeyler yazdı.
Can someone get this?
Yani muhtemelen Rüzgar veya Kuzey. Bir izleyici yoruma bir şey yazdı yani. Seni bir kutsayayım. Teşekkür edeyim geldiğin için, zamanını bana ayırdığın için. Yani bir de eğer Rüzgar veya Kuzey veya tanıdığım birisi değilsen like atıp abone olmayı unutma. Seni seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. <gasps> Silah alamadım. Bir de sözde ace atacağım. Silah alamadım IQ. Bu arada bunlar bu sefer B. Sana söyleyeyim.
Enemy spotted.
Öldük.
Bu ne abi? Gelen kişiyi bile öğrenemedim. Ping'e gel.
Spike down B.
Suppressing. They're suppressed. Throwing charge. Flashbang.
Standing.
Ya MVP'm de gidiyor. Zaten moralim bozuldu.
Still in sight.
Bozuldu yani.
30 seconds left. Race to the spike site.
Evet. Bonusumuz da bonus dedim orada, çaktırma bu.
Enemy spotted.
Lan lan lan, Allah ne verdiyse. Tam tutacağım yere attım ya. Kırıl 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 ya.
You should run.
Hem ben kalkan aldım, nasıl 113 yiyip ölüyorum? Ha doğru, ateşin üstünde kaldım da.
Last player standing.
Nasıl? Harbiden sinirim bozuldu.
One dead.
Helal.
Bir kişi daha var.
Kör oldum. Her like bir kör oldum. 110. Abi ben nasıl öldüm ya?
Match point.
Deep breaths, everyone.
Abi ben 9-5 yeniyorduk.
Your hearts are pounding.
Bunlar pusa pusa bir anda atak yaptı. Sinirim bozuldu. MVP'm de gitti zaten. Reyna yüzünden. Bari MVP salın bana ya. Moralim bozuldu.
Sova gel.
Düşüyor. Abi 5 seconds. Bıdı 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 bıdı. Başlamışım yani.